Biraz önce Bakırköy Kadın Cezaevinde Çiğdem Mater ve Mine Özerden'i Gezi'den tutuklu olan iki kadın arkadaşımızı ziyaret ettim. Bugün içeride oluşlarının dokuz yüz doksan dokuzuncu günü. Yarın bininci gün olacak. Dün Boğaziçi'nin eylemlerinin bininci günüydü. Aynı zamanda yarın Hrant Dink'in katledilişinin yıl dönümü. Memleket öyle bir hale geldi ki artık bir güne bir acı sığmıyor. Her gün bambaşka felaketlerin yıl dönümlerine uyanıyoruz. Bir yandan İstanbul Barosu'na kayyum atanmaya çalışılıyor. Bir yandan Beşiktaş'ın iradesine karşı hukuk eliyle siyasi darbe girişimi yapıyorlar. Dönüp baktığınızda memleketin demokratik açıdan tutulacak tarafı kalmadı. Öbür tarafta Sayın Erdoğan turp peşinde. Turpun büyüğü heybede deyip kendisinde bazı bilgiler olduğunu ama bu bilgilerin iki sene içinde ortaya çıkacağını söyleyip siyasi mafyalığa soyunmuş durumda. Korkmuyorsan sandığa gel, turpun büyüğü mü orada küçüğü mü orada gözünle görürsün. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak elbette olmamız gereken her yerdeyiz. Yarın bininci günse buradayız. Boğaziçi'ndeyiz. Dünyanın en büyük barosunun avukatlarının seçtiği yönetim kurulunun yanındayız, arkasındayız. Nerede olmamız gerekiyorsa oradayız. Ama mücadelenin teker teker değil bir bütün olarak verilmesi gerektiğinin de farkındayız. Tayyip Erdoğan'a şunu söyleyeyim. Oyuna gelmeyeceğiz. Ama hiç heveslenme. Nasılsa oyuna gelmezler diye, şöyle yaparlar diye, diye düşünme. Senin oyuna gelmeme oyununa da gelmeyeceğiz. Sen benim ne demek istediğimi anladın.